Yoksun diye bahçemde çiçekler açmıyor bak. Gel görüp açılsınlar, devşirip göğsüne tak. Gel görüp açılsınlar, devşirip göğsüne tak. Öyle yalnız ki gönlüm aylardır seni özler. Geleceksin, döneceksin, seveceksin diye her an yolunu gözler. Öyle yalnız ki gönlüm aylardır seni özler. Geleceksin, döneceksin, seveceksin diye her an yolunu gözler. Sensiz doğan güneşin yüzünde hareler var. Sensiz doğan güneşin yüzünde hareler var. Her bahar ve her çiçek aşkımı söyler ağlar. Her bahar ve her çiçek aşkımı söyler ağlar. Öyle yalnız ki gönlüm aylardır seni özler. Geleceksin, döneceksin, seveceksin diyerek her an yolunu gözler. Öyle yalnız ki gönlüm aylardır seni özler.
Geleceksin, döneceksin, seveceksin diyerek her an yolunu gözler.